مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ اِنْ كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ.
Allah'ın ismi anılan o koyunların, kurbanların, hayvanların kesilmiş olduğu etlerden yiyiniz Allah diyor. Eğer gerçek manada Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ediyorsanız yiyin Allah diyor. Bakınız burada eskiden müşrikler Lat, Manat, Uzza, Hubel'e putlar kesiyorlardı. Bisim Hubel, bisim Lat diyorlardı. İşte bu ayetler Tebareke ve Teala nazil oldu. Günümüzde de böyle şöyle örnek verecek olursak mesela gördük, işittik. Ben görmedim. Komşumuz bana anlattı. Diyor ki ben adamın başındayım. Diyor ki Bisim Ali diyor. Şöyle tuttu kurbanı kesti diyor. Kesinlikle haramdır. Mındardır. Ve o etlerden bizim akrabalarımıza verdi. Dağıttı. Yemeyin Allah diyor. Mındardır. Haramdır. Yekulu sallallahu aleyhi ve sellem men zebeha li gayrillahi fekad eşrak. Allah'tan başkasına kurban kesen şirke düşmüştür. Hocam ne var bunda? Ya git işine ya. Din senin keyfine mi? Allah diyor ki اَفَرَأَيْتَ مَنْ اتَّخَذَ اِلَٰهُ هَوَاهُ. Görmedin mi ya Muhammed? Heva ve hevesini ilah edineni. Subhanallah. Ne var bunda hocam? Adamın niyeti. Siz de bu kadar abartmayın diyor. Hayır öyle değil. Bu tafsilatları yapan Allah'tır. Bunları sıradan biri bize söylemiyor. Seni yoktan var eden senin yüce Rabbin bunları söylüyor. Yoksa sen Müslüman değil misin? Ne var bunda? Subhanallah. İşte Allah'ın ismi anılırsa ye. Ye. Bismillah diyecek. Ve biliyorsunuz birçok memleketlerde İslam diyarına etler geliyor. Mesela Hindistan'da bize söylediler. Ben Arabistan'da 22 yıl yaşadım. Oradaki Hindistan'da çalışanlar diyor ki Hindistan'da şirketlerin çoğu Hindudur diyor. Ne Bismillah ismi anılıyor çoğu. Ama İslam diyarına gönderiliyor. Ya.
Yemeyin Allah diyor. Ha bilmiyorsan o ayrı bir mesele. Ama bildiğin halde yiyorsan bu nedir? La ilahe illallah. İşte in kuntum bi ayatihi mu'minin. Gerçek manada Allah'ın ayetlerine iman ediyorsan. Bir teyzemizi <laughs> hiç unutmuyorum. Toros'a şeyi koymuş, koyunu koymuş. Nereye abla? Diyor ki Şeyh Salih'e gideceğim. Ne yapacaksın? Diyor bir adağım var. Niye dedim Şeyh Salih? Oğlum diyor orada adadım bunu. 65 yaşında bir teyzemiz. Dedim git evinde kes. Gitme. Anlattım, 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 anlattım. Bildiğini yaptı ve gitti orada kesti. Şirktir, şirktir, şirktir. Allah bunu kabul etmez. Hocam ben oraya adadım. Adasam bile o adak geçersizdir. Oraya gidemezsin. Git evinde kes. Bu dindir kardeşim. Din heva ve hevese göre değil, delile göredir. Abdullah İbni Mübarek demiyor mu? El isnadu andi mined-din, levlel isnadi lekâle men şâ'e mâ şâ. Benim yanımda diyor İslam ilmi dine dayalı olan bir dindir. Delil. Delil varsa amenna. Yoksa olmaz. O açıdan dikkat etmemiz gerekiyor. Dinin öğreneceksin kardeşim. Dinin öğreneceksin. Ha mesela diyelim yani bilmiyorsun. Adam kesmiş getirmiş. O ayrı bir mesele. Ama bile bile bunu alıyorsan kesinlikle bu doğru değildir. Evet. Burada yine
وَمَا لَكُمْ.